Evet, herkese merhaba. Bu videoda size alternatif seçimi göstereceğiz. Kasabaya gidip seçmiştik. Şimdi helikoptere gidiyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. İlk önce size şu kasabaya gidi gösterdik. Şimdi helikopterle kaçı seçeceğiz.
Aynen, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Are you gonna let them die?
Yes, we're gonna let them die. We have to. Fucking first second I fucking knew.
Bu sefer de sen silen.
Quick, buckle up. I said get your belt on! What? What was I supposed to do?
I hate you. You're exactly like they said you are. A fucking traitor.
<laughs>
Burada da ranch'ı bıraktık. Kane kızıyla gitti. Kızı nefret etti. Demek ki böyleymiş.
Ha, aynen. Yani bu bölümde de koskoca bir bölüm oynamadan oyunun sonunu getiriyorsunuz. Seçim yaparsanız.
<laughs> Ay.
Evet, biz size teşekkür ederiz. Başka bir ikinci oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İkinci oyunda görüşmek üzere.